Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar çok soru geliyor. O yüzden ben bunları e, yakından çekerek mümkün mertebe size göstermek istiyorum. En çok sorulan bu Titan masat arkadaşlar. Titan masat böyle bir masat. Dişli bir masat değil. Dişi yani fazla dişli değil. Dişli değil ama nedense çok sorulan bir masat. Bilmiyorum bunu. Çok da e, diğer masatlar kadar da sattığım bir masat değil ama çok sorulduğu için bunu özellikle yakından çekiyorum size. Hasan abi özellikle sen buna iyi bak. Yine burada e, arkadaşlar.